Muğla'nın Kötekli mahallesinde belediye tarafından sürdürülen altyapı ve kanalizasyon çalışması ikinci defa durdu.
Alarm var işte.
Bir hafta önce bulunan mezarın ardından dün de Bizans donemine ait 11 adet fakir mezarları bulundu. Muğla Belediyesi tarafından yapılan Kötekli Mahallesi'nin altyapı ve kanalizasyon kazısı sırasında bir kafatası bulundu. Ekipler kazı çalışmasını durdururken Muğla Müze Müdürlüğü'nden ekipler çağrıldı. Kanalizasyon kazısı geçici olarak durdurulurken alan güvenlik çemberine alındı.
Orada kaldım.
Müze Müdürlüğü yetkilileri tarafından kazı çalışması başlatılırken bulunan mezarların küçük olması dikkat çekti. Müze Müdürlüğü yetkilileri Bizans donemine ait olduğu sanılan mezarların 1500 yıllık olduğunu tahmin ettiklerini bildirdiler. Aynı alanda toplam 11 adet Bizans donemine ait fakir mezarı bulunurken bulunan mezarlardan ikisinin sağlam olduğu öğrenildi. Bizans döneminde yaşayan fakir vatandaşlara ait olduğu öğrenilen mezarların Kötekli bölgesinde yapılacak başka kazılarda da çıkması bekleniyor.